Ekranların en büyük, en eğlenceli ve en benzersiz şovu geri dönüyor. Benzemez kimse sana. Yeni 8 kim? Eski 8 gönüllerinizi fethetmeyi başardı.
Boşa geçmiş ömre yaşam denir mi?
Çok iyisin.
Ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor.
Aya benzer yüreğim.
Kalkıp yakından bakacaktım Mustafa mı geldi diye.
Bir bakacaktınız değil mi?
Sevdalıyım, sevdalıyım. Çok benzedi.
Gündüz gece.
Sana diyecek hiçbir şeyim yok. Hakikaten inanılmaz birisin.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm.
Ben çok zor beğenen bir insanım. Şurama etki etti.
Bu akşam gırtlağına kadar doluyum.
Alkış mı Seyfi abi ya, alkış.
Bakalım yeni 8 zorlu görevin altından kalkabilecek mi? Muhteşem jürisi ve yepyeni 8 yarışmacısıyla Benzemez Kimse Sana çok yakında Show TV'de.
Ne oldu, ağzın açık kaldı?